Burada fark edin diye ben normalde TikTok'ta jeton alan birisi değilim. Sizin için şu anda jeton aldım, hani attım ki belki bir umut görürsünüz diye.
Aha. Aa, canım benim, sağ ol, teşekkür ederim.
Öyle denk gelmesi çok mutlu etti beni.
Ama bak gerçekten hiç o attığını da görmedim. Bilmiyorum gördüm mü görmedim mi söyle.
Evet, yo, yo görmediniz. Yo görmediniz.
Evet. Aynen. Sadece baktım Selin Kabil yazıyor ve hiç almadığım birisi olduğunu düşünerekten aldım.
Tesadüf oldu. Evet evet.
İyi ki de almışım.
Evet.
İyi ki varsın. Bir dahaki sefere bir dahaki sefere daha da iyi tanıyacağız birbirimizi.
Ben çok mutlu oldum. Siz de iyi ki varsınız.
Hatta ben de sana kendimi göstereceğim.
İnşallah.
Bak bakalım saçlarımı beğenecek misin?
Ben dün gördüm zaten sizi. Hiç değişmediniz. Çocukluğumda nasıl bir İsmail Y K'ysa şimdi de aynı.
Ha, sağ ol. Teşekkür ederim.
Maşallah diliyorum. Gerçekten Allah size uzun ömür, sağlık versin ki biz de o şarkılarınızdan mahrum kalmayalım.
Amin. İnşallah. Teşekkür ederim. Çok çok sağ ol.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Eksik olma.
İyi akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun.
Siz de Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar. Tüm aile selamlar, sevgiler.
Hayırlı akşamlar.
Sağ ol. Bay bay.
Size de teşekkür ederim.
Sağ ol. Bay bay. Evet arkadaşlar, Selin'e çok çok teşekkür ediyoruz. Güzel bir sohbet oldu ve devam ediyoruz şimdi yayınımıza. Bakalım burada kimler var? Fizz Rush, Şegi Baba'nın sesi çıkmıyor. Evet, geldi Şegi Baba. Oo, bu arada Fatma ne göndermiş bize? Bir bakalım. Fatma rengarenk hediyeler göndermiş. Hatta bayağı da bir gaza basmış burada. D Y iki I E A yetmiş sekiz B yetmiş sekiz. Çok çok teşekkür ederiz. Hatta profil sayfasına bir göz atalım. Sanırım sayfası yeni ama hiç belli olmaz. Gitgide takipçi sayıları çıkabilir arkadaşlar. Bakalım gelecekte ne videolar paylaşacak. Çok çok teşekkür ederiz. Bahar Kespiç e, rengarenk hediyeler göndermiş. Onu da fark ettim. Çok çok teşekkür ederiz. Bahar Kespiç'e de buradan selamlarımızı, sevgilerimizi gönderiyoruz. Aşkımsın sen İsmail. Elah'e buradan selamlar. Ben de varım demiş Emine Coşkun. Emine Coşkun da burada. Şayet buradaysa ne yapmam lazım? Profil fotoğrafını göstereceğim işte. Emine de burada aramızda. Çok çok teşekkürler. Kendine zaman ayırıp izlediğin için. Ama ben her zaman yorumlarını göremiyorum. Bugün de gördüm şimdi. Denk geldi. Ay güneşten ama sen her ikisinden daha güzel. Ya teşekkürler. Ne demek?
Benim benim senin aşçılarının İsmail bildiğim baya benimle yarışıyor. Sevda'ya buradan çok çok teşekkürler. Sevda da bize konfeti patlatmış. Çok çok teşekkürler. Sevda'nın profil fotoğrafını biliyorsunuz. Video olarak da var hatta, görüyorsunuz. Diyarbakır'dan selamlar. İsmail abim. Kadir Lale'ye buradan selam ve sevgiler. Onun da sesi güzel biliyorsunuz. Sevda'ya buradan sevgiler. Haznedar yirmi dört. Sel-, selam ve sevgiler. Şerihan da tatlı bir kalp göndermiş. Tatlı bir hediye göndermiş. Kendisine çok çok teşekkür ediyoruz. Dortmund'dan selamlar. Serdar Aslan'a buradan sevgiler. Selam güzel insan. Nilgün elli dört elli dört'e buradan selam ve sevgiler. İsmail'im sen bir tanemsin. Yukarıda Fatma gönderiyor hala. Bakın sayfasına. Yeni açmış. Sanırım güzel videolar gelecek. O yüzden şimdiden takip edebilirsiniz. Abi canlıya alır mısın lütfen? Eğer görürsem alırım tabii. Neden almayayım? Freezer Rush. Freezer Rush. Hı hı. Evet. Ay Yeter Kursi. Selam ve sevgiler. Selin Kabil elli üç. İşte şimdi gördüm gönderdiğini. Çok çok teşekkürler. Selin'e buradan öpücükler, sevgiler. Tatlı bir ayıcık göndermiş. Ama kendi sayfası da ayrı tatlı, ayrı güzel. Görüyorsunuz burada birbirinden güzel videoları.
Kendisi de çok tatlıymış. Bakın. Birbirinden güzel videoları var. Şimdi arkadaşlar yorumlar arasında kimi görüyorum? Emirhan, Bremerhaven'dan selamlar. Sevgiler Emirhan kardeşim. Fenerli birisi İsmail Y K. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim o güzel yorumun için. Fizz Rush. Ordu'dan selamlar. Burcu'ya buradan öpücükler. O istemeden ben gönderiyorum. Çünkü her seferinde istiyor öpücükler. Yeni klipte senaryo var mı? Yeni klipte senaryo yok kardeşim. Maalesef senaryo yok. Seni çok seviyorum İsmail'im. Ezel'e buradan selam ve sevgiler. Atilla, ye, yeni klipte yok. Maalesef senaryo yok. Yapsam mı acaba ya? Düşünsenize canlı yayında. Abi Türkiye'ye gelecektin. Artık seneye. Keşke bir klibini de gelip Diyarbakır'da çeksek ne kadar güzel olur. Aynen. Hamza abin getirsin beni. <laughs> Sevmem müzik. Çok teşekkür ederim. Eksik, eksik olma. Estağfurullah. Seviliyorsun. Her zaman seninleyim. Teşekkürler, teşekkürler. Fizz Rush.